Abi viskiyi sekte seni tekte.
On. Cüzdanın üstüne oturmak.
Sağ olun.
Erkekler genelde çanta kullanmadıklarından cüzdanlarını hep pantolonun arka cebinde taşırlar.
Yo böyle bir şey yok abi. Pantolonu ben cebimde taşımıyorum.
Benim ön cebimde.
Benim de ön cebimde. Ben kartlık kullanıyorum. Cüzdan ne amına koyayım? Sene bin sekiz yüz seksen mi?
Elde bir şey taşımamaları avantaj olsa da bütün gün cüzdan üstüne oturmaları poposunun ağrıma gerçeğini değiştirmez.
Moruk benim cüzdana oturma yani benim bende öyle bir göt var ki. Bak şerefsizim kırış kırış parayı benim göte cüzdan koy tamam mı göt cebime?
Adam, adam.
Ben o cüzdanın üstüne oturayım. Onu böyle bankamatikten sıfır çekilmiş paraya çeviririm yani. Öyle bir basınç yer ki o benim götte.
Adam, adam.
Harbiden para incelir amına koyayım. Tüysüz olmak.
Dokuz. Tüysüz olmak.
Amına koyayım.
Kimileri için avantaj gibi görülse de kimileri için erkek değil misin
Aga be.
Oğlum kıracı koymuşlar ne alaka amına koyayım.
dedirtecek bir
Hepimiz yiyoruz onlar aç kalmasın diye. Abi veganlar aç kalmasın diye bütün koyun, eşek, inek hepsini yiyoruz. Allah be.
olgu.
<laughs> Engin.
Bacağında, kolunda kılı olmayan, sakalı çıkmayan bir erkek olmak çok da iyi değil.
Bu da bir avantaj bence ya. Ha, sakalı çıkmamak değil de.
Sonuçta erkek dediğin kıllı olur biraz.
Keşke çıksa.
Sekiz. Tıraş olma derdi.
Tıraş olma derdi.
Erkekler için tıraş olmak gerçekten bir eziyet. Hele ki kurumsal bir firmada çalışıyorsa
Kurumsal bir firma değil. Hele ki askersen.
<chuckles> Dergi.
Bak. Yani ben gerçekten öyle ben on iki ay yaptım askerliği.
Amına koyayım.
Yazın çok sorun değil hadi ama kışın böyle bir kalkıyorsun chat. Ayaz amını sikeyim ya. Enes Batur'un klibi gibi eksi altı derece amına kodum anladın mı? Ama buz böyle o ayak parmakların üşüyor böyle o yataktan çıkana kadar zaten iflahım sikiliyor ya. Hadi bir kere daha tutanak yemeyeyim diye o yataktan bir kalkıyorsun. Askeriye de öyle senin evin gibi değil tatlım. Öyle değil aşk olatam. Gireceksin böyle suyu ayarlayacaksın. O su ısınacaktır. Aa öyle bir şey.
Adam, adam.
Bir açıyorsun keskin amına koyayım bir su akıyor oradan var ya. Diyorum ki bunu amına kodumu. Yani o sit vardı bir tane Ice buz devrinde amına kodumu. Amcık bir de sincap orospu çocuğu sincap vardı.
Evet, evet.
Onun gezdiği yerlerden mi akıtıyorsunuz bu suyu? Abi tıraş köpüğünü sürüyorsun o su böyle bir ya kesiyor senin suratını var ya buz gibi amına koyayım. Bu zaten orada uyanıyorsun. Askeriyede sabahları soğuk su akmasının bir numaralı sebebi seni uyandırmak. Ay çok korkunçtu moruk.
düzenli sinek kaydı tıraşı olması gerek.
Demir gibi ya. Vallahi demir gibi amına koyayım ben öyle bir başka bir su moruk asker bak şerefsizim. Albay gidip ya da yarbay üstten buz buz atıyor askerler uyansın diye. Ben buraya iknayım ya. Öyle bir soğukluk olamaz kardeşim. Hatay'dayız ya. Hava zaten sıcak. Abi buz gibi. Gerçekten buzhane suyu ya. Of çok çok kötüydüm ya.
Bu da hemen her gün tıraş olması demek. Askerlik
Mevlüt seni üzen adamın amına koyayım. Yani Umur'un oturduğu binanın kolonlarını sikeyim. Ha bu arada Ayrun İsa seni seviyorum yavrum. Muha. Instagram'dan G T yapılır.
Sezer sen benim göt rahat etmez zaten. Etli etli en iyisi sol cep. Evet bence de.
Yapanlar için de tam bir eziyet oluyor. Eğer bir rütbeli tarafından tıraş olmadığı tespit edilirse hayatın
Ha sizi diyor hayatını sikilir diyordu ama diyemeyecek büyük bir ihtimal. Hayatın dedi orada durdu ya, bak hayatın sikilir diyor orada aslında bak.
eziyet oluyor. Eğer bir rütbeli tarafından tıraş olmadığı tespit edilirse hayatın en acı tarafı ile karşılaşabiliyor. yedi. Sık sık ereksiyon
Sikilmek oluyor.
Harbi ya.
derdi. Ereksiyon denilen şey vahşi bir at gibi maalesef evcilleştirilemiyor.
Ereksiyon mu?
Canı isteyince gelir, isteyince gider. Hormonların kıyamet zamanı ergenlik döneminden sonra dahi bu kontrolsüz olay devam ediyor.
Arkadaşlarınla denizdesindir. Arkadaşlar siz çıkın ben geleceğim.
<laughs>
Siz çıkın ben geliyorum. Siz mi çıkın ben bir dalıp geliyorum.
Bir daha bir kere daha bak. Aynen.
Ofiste çalışırken, alışverişteyken, hatta cenazedeyken bile.
Cenazedeyken de kaldıranın ta yolunu sikeyim.
Cenaze mi?
Harbi ya.
Tamam mı?
altı.
Tövbe tövbe.
Çoklu işeme. Erkekler tuvaletine
Sınıfta oluyordu. Sağ ol güzel kardeşim. Bu muazzam infoyu bizimle paylaştığın için, dile getirdiğin için, sınıfta kaldırdığın ve bunu bizimle paylaştığın çok mutluyuz şu anda. Aydınlandık amını sikeyim. Kafamda ampul belirdi böyle. Aa, göke doğru böyle ameno narime.
girdiğinde genel içeride bulunan
Bu da bir sorun değil toplu işeme. Yani
Keyifli oluyor bence.
Ne keyif oğlum saçma.
Abi statlarda sıkıntı oluyor ya.
Neyden keyif alıyor?
yani yok bence bu bunun bir hayır kötü bir tarafı yok yani toplu eşime işemen eşime.
Sta statta sıkıntı oluyor abi.
Niye sıkıntı oluyor oğlum? Statta seni siktiler, böyle bir travman mı var senin? Niye?
Hayır abi öyle bir şey değil. Statta bu aralarda şey olmuyor ya.
Ne olmuyor?
Ee, böyle dümdüz demir oluyor ya abi statlarda.
Oğlum yanındakine mi bakıyorsun?
Ya senin utanç duyduğun bir organın mı var?
<laughs> Hayır abi yok.
<laughs>
Paravan mı diyorsun, ne diyorsun?
Tamam ben anladım seni de, onda utanılacak bir şey yok. Ben gayet rahat işiyorum yani.
Ben çekiniyorum abi.
Anladık anladık.
Tamam.
Olur. Daha ama küçüksün. Büyüyünce sen daha iyi.
<laughs> Hayır abi öyle değil.
Sen... Değil mi öyle? Tamam. yirmi dört yaşındasın. yirmi yediyi bekle. Boy atar diyorlar.
diğer erkekten olabilecek en uzak noktadaki pisuarı tercih eder. Mecbur kalmadıkça asla yan yana gelmezler ve göz göze gelmemek için sürekli bir çaba içinde olurlar. Erkekler tuvaletteyken asla ama asla hiçbir şart altında tek bir kelime dahi bile etmezler.
Adam, adam.
Oğlum ben bir kere tuvalete girip selamun aleyküm demiştim ya. Allah kahretsin vallahi.
<laughs>
<laughs> Harbi mi?
Hay, hayırlı işler agam.
Kafam taşak gibi. Selamun aleyküm dedim ben içerisi çok kolay. Herkes ters ters baktı ben ama.
Cevap verdiler mi peki?
Yok yok. Ben Suriye sınırından izliyorum. Sınır yerine seni izliyoruz. Teşekkürler reis. Ayağınıza taş değmesin. Buradan bizi izleyen bütün askerlerimize teşekkür ederiz. Abi bağıra bağıra sen de bize bir şey söyle duysunlar. Engin senin amına koyayım. Sal artık bizi.
beş. Alakasız yerlerde kıllara sahip olmak. Omuz, sırt bölgesinde ve pek çok alakasız yerde çıkan kıllar erkeklerin en çok nefret ettiği sorunlardan biridir.
Evet.
Var mı sende? Sende var akabes ya.
Var.
Akabes bir şey söyleyeceğim de üzülme, tamam mı? Hani sen bir kere bize gelmiştin ya bilgisayarı kurmaya. Sen böyle yerde eğilmiştin, senin çatal gözüküyordu. Götünün orası maşallah be amına koyayım yani oraya be.
Abi bunu niye burada söyledin?
<laughs> Pardon, yayındayız değil mi? Ananı çayırda çıkan.
Oğlum kaç kişi izliyor?
Ulan durup dururken söylemesi daha kötü işte. Yeri geldi söyledi adam.
Evet.
Omuzda çıkan ve bel istikametine doğru uzanan kıllar vardır ki saçlar gibi uzun olması nedeniyle birçok erkeğin moralini bozmayı
Akabes götünde kıl çıkıyor. Dört sünnet olmak.
Sünnet olmak. Dini veya kültürel gerekçelerle pek çok din ve
Çocuğa bence apandist ameliyatı yapıyorlar moruk. Bu sünnet değil bu.
Bu kadar acımıyordur ya.
kültürde erkekler sünnet ediliyor.
Bizim zamanımızda acıyordu. Ben de öyle bir anlatıyorum ki sanki anasını sikeyim taş devrinden geldim böyle. <laughs> Ama bizim zamanımızda sanki bin yedi yüzlerden geldik amına koyayım.
Genelde küçükken yapılan bu işlem birçok erkeğin hayatında iyi bir an olmamıştır. Erkeklerin sünnet ağrısından
Ben dokuz yaşında oldum ya. Biraz geç olmuşum galiba değil mi? Babam niye öyle? Aynen moruk.
Yok dokuz
Ben de dokuzda oldum abi.
Ben de dokuz.
ortalama yaşar zaten abi.
Ben de dokuz yaşında oğlum, sınıftaki herkes sünnet oldum mu diyordu, hiç unutmuyorum.
İki oluyor.
O zaman üçüncü sınıfa çoktan oldum ben falan filan diyordum. Bir gün işerken ipnenin- Yok yok, bir gün ipnenin teki beni işerken gördü, sünnet olmamış diye tahtaya yazdı.
Sonra yazın sünnet.
Amına kodumun çocuğu.
<laughs>
Aynen. Dedim ki ya ben de açıkla dedim, oldum dedim moruk dedim, o ipne dedim yalan söylüyor dedim. İyi yayınlar abi, Stafford'lu çarşamba yayınları da özlemişiz. Sağ ol Ömer'im, hoş geldin. Ne bu? Evet, dalgayı ne zaman kestirdik muhabbetleri var chatimizde şu anda.
daha çok sünnet olmadan yaşadıkları korku ve panik daha çok etkilemektedir.
Aha, bir.
Genelde doğan doğar doğmaz yaptırıyorlar ya.
üç. Kıl dönmesi. Kıl dönmesi büyük oranda erkeklerde görülür.
Kıl dönmesi evet. Ayıp ayıp ya, bana böyle içinden gere... Hiç söyleme ya Yüce, sen vallahi yapma kral, neden sana söveyim ya.
En sıkıntılısı ise kuyruk sokumunda ya da kalçada çıkanlardır. Böyle durumlarda oturmak dayanılmaz bir işkence haline gelebilir.
Yok şükür.
Bu sorun erkeğin kendisini ifade etmesi konusunda en çok sıkıntı çektiği anlardan biri olmuştur. Arkadaşları duyduysa bir de alay konusu olmaktan asla kurtulmaz.
Yüzde yüz.
Evet.
iki.
Darbeyimiz.
Darbe yemesi. Erkeğin en hassas
Aa, taşa vuruştan bahseder dayı.
Oy.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Abi dünyanın en kötü hissi.
Bence dünyanın en büyük acısı.
Bence de.
Bak ben iki kere bıçaklandım. Götümde benim iki tane dikiş var. Sünnet oldum. Çok dayak yedim amına koyayım. Çok kavga ettim.
Ama taşa gelen darbe kadar can acıtan başka hiçbir şey yok bence.
Bölgesine bir darbe gelmesi yaşayıp yaşayabilecekleri en acı
Abi darbe gelmeden benim acıdı.
Kanka Ed Stafford bitti mi? Yok kanka, arka planda. Bekle amına koyayım, izleyeceğiz.
verici anlardan bir tanesidir. O ağrının
Çocuk doğurmak e, tabii ki o biz yaşayamadık. Şimdi burada cinsiyet uğruna beni sikmeyin değerli hanımefendiler. O da büyük bir acıdır muhakkak. Lakin ben onu deneyimlemediğim için
Bu bize göre.
Altına dokun
bu bize göre erkekleri konuşuyoruz şu an. Lütfen cinsiyetçilikten vurup beni veganların, feministlerin önüne atıp beni yerden yere siktirmeyin Twitter'da, rica ediyorum. Sonra benim psikolojim bozuluyor. Ben şey yapamıyorum böyle şeyleri, atlatamıyorum. Bu acıyı beyzbol topuyla yaşadım.
Oo.
Oy.
Uy, o çok acıtmıştır lan.
Ha.
Batu peki makinayı bir denedin mi dayı? O, onu bir dene. Haberin olsun. O öyle.
ardında kalansa yalnızca gözyaşları ve acıdan gelen baş dönmesi oluyor.
Onun çalışmama ihtimali var.
Sert bir tekmenin verdiği acı bir kadının doğurması ya da bir kemiğinizin kırılmasının verdiği acı ile eşdeğer.
Bak kadın doğum ve kemiğin kırılmasıyla eşdeğermiş.
Eşdeğer mi?
Sert.
bir. Ereksiyondayken işemek.
Kardeşlerim biri sizi döverse baktınız ereksiyondayken işte bu, ne oğlum bu, ne attınız bize amına koyayım. Birazdan videonun kapanışında Brazzers falan mı yazacak?
Sabah ereksiyonu durumunda sık sık erkeklerin başına gelebilen bu durum bazen sırf ereksiyon kaybını beklemek için uzun süre idrar tutulur.
Viva Amerika.
Özellikle misafirlik olduğu zaman daha çok zor durumda kalınır. İdrar tutmak da başta prostat olmak üzere birçok hastalığa da yol açıyor.
Ee, niye aniden kesildi amına koyayım?
Tam Brazzers çıkacak işte birazdan.
Bitti bu kadar.